Evet, merhaba. Bugün yeni bir saç modeli denedim. Ben normal saçım böyle değil, biraz daha dağınık kullanıyorum ama dağınık istemedim. Ve saçım biraz uzun son videoya göre. 3 ay geçti aradan. Çok uzattım. O zamandan beri hiç kesmedim. Bu da 40 kilo Berke saç modeli. Saçımı kuruttuğum için yeni bunu yaptım. Yine saçım dağınık. Ve bunu düzelteceğim. Saçım da şöyle falan uzadı bayağı. Daha yeni kalktım ve bugün okula gitmedim. Sabah 12 falan herhalde. Sabah değil gerçi. Öğlen 12-15 geçiyor. Bugün ne konuşacağız? Bugün psikolojik hastalıkların düşünce aşaması ve davranış aşamasını konuşacağız. Fakat ben bunu videoya başlığına daha kısaltılmış halde yazarım. Şimdi ilk olarak psikolojik bir sürü hastalık var ve davranış ve düşünce boyutları var bunların. Mesela bir hastalık ilk olarak bir kişinin zihninde oluşur. Onun davranışlarına geçmesi için belli bir zaman aralığı olması lazımdır. Zaten psikologlar genellikle düşünce aşamasını tedavi ederken psikologlar davranış aşamasını tedavi etmeye yönelik çalışmalar yapar. Şimdi düşünce olarak mesela ilk aşamalar düşünce aşamalarıdır. Mesela bipolar bozukluğun ilk aşaması düşünce zihinde oluşur. Fakat bunun davranışa geçmesi, yani bir manik, bir depresif, bir mutlu, bir depresif olma yanı davranış aşamasında olur. Ve bunun davranış için net bir şekilde psikiyatrist lazımdır. Fakat düşünce boyutu için, düşüncenin davranışa geçmemesi için psikolog lazımdır. Bir sıralama yaparsak düşünce ve davranış. Düşünce eşittir psikolog, davranış eşittir psikiyatrist. Böyle. Zaten bu çok da uzatılacak bir mevzu değil. Ama biraz kendimden örnek vermek istiyorum. Yaklaşık 2 yıldır teşhis olmasa da kişilik bu çoklu disosyatif kişilik bozukluğu belirtileri var bende. Belirtileri var. 2021 ortalarında falan bunun farkına vardım. Farkına vardığımdan itibaren söylüyorum. Büyük ihtimal <clears throat> daha öncesinde de vardı. Benim çoklu kişilik bozukluğuna Yakalanmamın sebebi çünkü bu hastalık bir hastalık. Yakalanmamın sebebi büyük ölçüde yaşadığım travmalar, kişiliğimi beğenmemeler falan filan. Fakat konumuz bu değil. Konumuz davranışlarım, benim davranışlarım. Şimdi çok her hastalığın düşünce boyutu aynıdır ama davranışları aynı değildir. Buna da geçeceğiz ama ilk bir benden bahsedelim. Ben bu yılın başlarında sanırım gerçekten davranışlarıma bunu yansıtmayı başardım. Başarmak denmez. Maalesef ki artık davranışlarım da böyle oluyor. Çünkü tamamen davranışa geçti ve gerçekten kimi sevdiğimi bilmiyorum. Neyi sevdiğimi bilmiyorum. Hangi yemeği sevdiğimi bilmiyorum. Hangi arkadaşımı sevdiğimi bilmiyorum. Hangi kitabı sevdiğimi bilmiyorum. Ailemden hangi üyemi sevdiğimi bilmiyorum. Hangi ideolojide olduğumu bilmiyorum. Hangi dinde olduğumu bilmiyorum. Hangi inançta olduğunu bilmiyorum. Hangi felsefi görüşte olduğumu bilmiyorum. Neden? Çünkü bir kişiliğim yok. Davranış aşamasına geçmemem lazımdı. Psikolog maksimum 5 seans yaptık. Ondan sonra zaten bir aile üyesiydi ve para vermiyorduk açıkçası. O da büyük ihtimal para vermediğimiz için. Çünkü aile, yani annemin kuzeninin çocuğuydu. O da büyük ihtimal bir daha yani parasız da yapmam dedi. Bir daha seans yapmadık. Geçen seneydi zaten. Geçen sene Nisan'da falan bitirdik bunu. Ve eksik saçımı düzelteyim ya. Eksik psikolojik destek aldım. Aileme bir kere söyledim. Tüm aileye yaydıkları için yine içimde tuttum. İçimde içimde tutarak artık davranışlarıma yansımaya başladı. Artık bir kişiliğim gerçekten yok. Artık bir sürü kişiliğim var. Ben bile bilmiyorum. 7 tanesi biliyorum. Diğer 7 tanesini ben de bilmiyorum. Öyle. Psikiyatristlere gidemem. Çünkü anneme bunu söylesem kim bilir. Ben öncesinde söylediğimde, daha düşünce boyutunda söylediğimde tüm akrabalara söylemişlerdi. Deli olduğum zannedildi. 3-4 ay. Ben böyle bir şey istemiyorum tekrardan. Neyse, bir de psikopatlık ve sosyopatlık düşünce ve davranış boyutlarına geçelim. Psikopat ve sosyopatlar aynı düşüncededir. Diğer tüm hastalıkların aynı düşüncede olduğu gibi. Fakat davranışlarda sosyopatlar ve psikopatlar çok daha garip şeyler yaparlar. Daha çok mesela psikologlar bir insana karşı daha çok vahşet şey yapmak ister. Gerçi psikopat ve sosyopatı birleştirebiliriz. Direkt psikopat diyebiliriz. Psikopatlar bir toplumu, bir insanı katletmek isteyebilirler.
Bu da aslında çoğu rahatsızlıkta görülen bir şey. Fakat en fazla destek isteyen psikopatlardır. Bunun için çok fazla ilaç kullanmalılar. Gerçi tedavisi de meçhul yani. Öyle. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Saçım dağınık biraz ama uzadı bayağı. Bak, tek gözümle kapatabiliyorum. Bu kadar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.